Sepetin e, ben iki lira falan civarında tutma, tutulmasını zannediyordum, e, gerekiyor diye düşünüyordum ama e, zannedersem ikinin üstünde, hatta iki sıfır beş iki on arası da uygun, e, herkes memnun gibi bir durum. Yeter ki euro çok fazla değer kaybetmesin. Esas mesele bizim ihracatçılar açısından euro'nun çok fazla değer kaybetmemesi. Yani ortak iki sıfır beş iki on pek de dert etmiyor kimse. Biraz da zannedersem Çağlayan ve Sayın Çağlayan dediği gibi hafif bir gaza basılacak galiba. Öyle çünkü gelecek sene seçimler var. Yani hiçbir hükümet işsizliğin arttığı, ne bileyim işsizliğin fazla olduğu, inmediği bir ortamda seçime gitmek istemez. En basitinden gördük. sekiz nokta bir olan işsizlik oranı Amerika'da birdenbire e, yani e, tabii canım sihirbaz, abrakadabra gibi bir anda yedi nokta sekize indi.
yedi nokta sekize zannediyorum son rakamda indi.
Ben biraz şaşırdım ama olur böyle şeyler, olur böyle vakalar. Amerikan polisi yakalar herhalde. <laughs> Öyle bir durum var. O yedi buçuğa doğru gelecek gibi görünüyor Kasım öncesi. Yani Obama'ya tabii ki biraz destek atacaklar. Şu veya bu şekilde her Cumhurbaşkanı'na bunu yaparlar. yedi nokta sekize inmesi de altın, yani gold bug dedikleri altınla uğraşan işte böcekler mi diyeyim artık, altınla peşinde koşanlar, onlara biraz da sekte vurdu. bin sekiz yüzü geçecek gibi gidiyordu. Öyle görünüyordu. Q dört, Q beş, işte Rambo serisi gibi zaten bu da ona döndü. Bir, birle başladı, gidiyoruz. Ee, böyle konuşmalar olduğu sürece bin sekiz yüz doları geçecek gibi gözüküyordu. Ama Amerika'daki ekonominin güçlenmesi doların değer kazanmasına sebep olur. Böyle durumlarda da altın, euro dolar paritesi, onun dışında gümüş değer kaybeder. Şimdi de gördüğüm kadarıyla otuz üç elli otuz beş bandında dolaşan gümüş de otuz dört dolar civarında veya biraz daha altında galiba onsu.
otuz altı zaten ciddi bir direnç. Hani orada, evet, oraları kırması da çok kolay olmayacak.
otuz beşin üstü ve otuz beş yetmiş, otuz yedi buçuk zaten tam bir direnç yeri yani görünüş. Ama bir zamanlar unutmayın ki bu kırk liranın üstündeydi. elli dolara gitmişti bir ara. E, görüntü itibariyle bin yedi yüz yirmi beş dolar ons olarak e, uygun gözüküyor destek olarak.
Parite için, parite için ne diyorsun?
bin yedi yüz elli bin sekiz yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz bandı arasında şimdilik gidip geliyoruz. bin yedi yüz elli kırılırsa biraz daha aşağı gider e, altın. bin yedi yüz yirmi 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 beş aralığına doğru gider. E, Türkiye'nin e, yumuşak karnı klasik laf, yani Türk işte, e, cari açık. Bu cari açık e, düştüğü takdirde hemen e, not arttırımı şeyi ortaya çıkıyor. Yani ihtimali. Fakat onun da içinde e, bizde böyle yani hem büyüme e, arttırıp hem de cari açığı düşürme gibi bir olay yok. Ama biz cari açığı ne yapıyoruz? Büyümeden e, bir anlamda fedakarlık ederek bu işleri azaltıyoruz. Göründüğü kadarıyla büyüme üçe doğru geliyor zannedersem. dördü pek tutturamayacağız herhalde. Bu arada bir haber de gelecek sene için gördüm. iki bin on üç için birisi dört buçuktan beş buçuğa mı çıkarttı e, Türkiye'deki e, büyüme oranını? O eğer dünyada işler biraz düzelirse bizim de yaptığımız projeksiyon konusunda işte o seksen seksen beş bin endekse götürür endeksi.
Fiyat olarak.
Şimdi e, işlemler de başladı. Hızlıca bir göz atalım isterseniz. altmış yedi bin üç yüz kırk dört puan seviyesinde endeks çok hafif cuma kapanışının altına kaydı, otuz dokuz puan. Zaten ilk seansta da dört yüz dört yüz elli puanlık çok dar bir aralıkta hareket gördük. Genel anlamda hisse fiyatları çok fazla değişmezken hisse bazında çok daha böyle hani seçici hareketlerin de bugün gene dikkat çektiğini gördük. Örneğin az önce U B S'in banka raporunu aktardık kısaca.
Zaten yandık İsmet gene raporlarda banka banka alıyorlar.
Akbank.
Şimdi bizim sorular gelir.
Ama bankalarda seçici alım öneriyorlar son dönem.
Bankaların dışında niye gitmiyor kağıtlar diye. <laughs> Raporlar bankalar üzerinde.
Şunu merak ediyorum. Moody's açıklamasını belki bizim için değerlendirirsin. Yani piyasanın tam da böyle aşağı mı gitsem yukarı mı gitsem diye hani e, yön arayışında sıkıştığı bir dönemde.
Yani bir takım destekler atılıyor canım. Yani piyasaya da bir takım e, tam aşağı doğru kaykılırken falan bir takım beklentiler.
Bu beklenti güç, gündemde kalıyor bir yandan.
E tabi. Yani güçlü paranın işi bu. Yani güçlü para tabii ki yani e, pozisyondaysa e, kolay kolay borsanın aşağı gitmesini de pek istemez. O da onun en doğal hakkı. Para yatırmış buraya.
Şu anda büyük yatırımcılar pozisyonda, o yüzden piyasa çok aşağı gelmiyor.
Öyle gibi görünüyor. Aşağı inmekte bayağı zorlanıyor. Yani geçen gün bir gürültü patırtı koptu. E nereye kadar geldi? altmış beş bin altı yüz elliye kadar falan geldi. Şimdi altmış beş altı yüz elli altmış sekiz buçuk bandının içindeyiz. iki bin dokuz yüz liraya çıktı o band. Bir zamanlar iki bin liraydı. altmış altı buçuk altmış sekiz buçuk bandıydı. Şimdi altmış beş altı yüz oldu. En son bir indik oraya. Bence burada bir çanak tamamlayacak. Tepeye altmış sekiz buçuğu bir kere daha görür, gider gelir falan.
O da bu not artışı beklentisi.
E ondan sonra bir evet bir hareket olabilir.
Evet.
Yani Suriye ile ilgili bir gürültü patırtı kopmazsa o zaman e, yukarıya doğru bir hareket daha, üç bin puan daha koy. altmış sekiz bin beş yüzün üzerine e, yani iki bin dokuz yüz üç bin puan. E, etti sana yetmiş bir bin beş yüz, zaten ana zirve yetmiş bir bin yedi yüzde. Yani büyük çanak tamamlanacak. Akbank'ı da işte not şeyini arttırıyorlar. E, target price diyorlar ona, hedef fiyatını. Değil mi? E, o dokuz buçuğa kadar yolu var da dokuz buçuğa hemen gitmez. Ama yedi buçuk liranın üstünde yedi seksen filandı. Herhalde sekizi geçiyor.
yedi yedi yetmişlerde galiba.
Geçecek. Öyle gibi gözüküyor. Yani artık yatırımcı yedi yirmi falan gibi bir yere stop koyup o riski alacak, tutacak kağıdı. Madem bu kadar rapor geliyor, küçük yatırımcı biraz yararlansın canım. Yani o da bir kere olsun, hiç olmazsa yukarı fiyatlarda çıksın veya satsın.
E, enteresan da geçen haftanın hareketleri. Az önce sen söyledin zaten, Perşembe inanılmaz bir hareket yaşadık. altmış beş sekiz yüze geldi endeks, buradan geri döndü. Haftalık performansa baktım. İ M K B yüz bir haftada yüzde bir buçuk yükselmiş. Bankalar yüzde dört nokta iki yükselmiş bankacılık endeksi. Sanayi sektörü endeksi de yüzde sıfır nokta yedi düşmüş.
Banka endeksinin daha çanağı tamamlaması için de yol var yukarıya. İşin enteresan tarafı. Yani öyle olursa e, sanayide e, Arçelikler, şunu işte holdinglerden Sabancı, Koç falan bunlar zaten geldiler belli yerlere. Bayağı bir destek attılar endekse. E, bankalar buradan biraz daha ittirip de eski tepelere gelirlerse o zaman yetmiş iki bin hikaye kalır. yetmiş iki bin de üstüne gider bu. Bankalar eski e, ana tarihi zirvelerini yakalarlarsa hepsi aynı anda yalnız. Birisi yukarıda, ötekisi aşağıda değil. Yani hepsi o seviyelere geldiği anda bu sefer yetmiş bir bin yedi yüz falan da durmaz. <clears throat> Ve böyle bir E, ihtimal de olabilir. Yani yatırımcının için e, bence eskaza yani inerse altmış iki beş yüz altmış üç bin civarı iyi bir alım yeri. İnerse ama görünüşe göre inmeyecek. Çünkü aşağı biraz sarkar gibi olduğu zaman hemen gizli bir el var. Hop geliyor, kağıtları toparlayıveriyor, tutuyor yani düşüşü durduruyor. E bu da bu da güçlü paranın işi.
Bu yatırımcıların e, ağırlıklı pozisyonda olduğunu gösteren bir şey diyorsun.
Ama e, yani bir takım e, macera kağıtları veya bir takım e, enteresan yerlerde yatırımcı da dolaşmamalı. Yani paranın nereye giriyorsa para orada olmanız lazım. Yani paranın girdiği yerde fiyatlar yukarıya doğru gider. Talep varsa, arz da eksik kalıyorsa yukarıya doğru hamle kaçınılmazdır. E burada da yani burası finansal bir piyasa. Önce bankalar, sonra bankalarla ilgili olarak e, sanayideki büyük şirketler, büyük holdingler. Zaten her holdingin bir tane bankası var. E ne olacak?
Peki banka almak istemeyen yatırımcılar da var zaman zaman. Yok mu başka öneriniz, başka sektör, başka tavsiyeniz?
Vallahi İ M K B otuzda dolaşsınlar. E, halka arzlar biraz e, şey olmaya başladı. E, çok para kaybedildi halka arzlarda da ya. Yani bayağı ümitli başlıyor insan halka arzlarda ama geçen gün bir arkadaş vardı burada. E, elli taneden otuzu mu otuz beşi mi ne e, çıktığı fiyatın altında. Yani buna da biraz bakmak lazım.
Taner Özarslan'la konuştuk.
E, evet ben seyrediyorum sizi de. Yani orada da e, takip ettiğim kadarıyla e, burada da birilerinin e, bir bakması lazım. Ne oluyor burada? Yani fiyatlar mı çok yüksekten piyasaya geliyor? Değerlendirmelerde mi bir enteresanlık var? Yoksa yatırımcının ilgisi mi kaçtı? E, yatırımcı belki çok kaybetti zamanında, ondan dolayı artık gelmek mi istemiyor? Yani tabana yayacaksanız bu işi biraz daha değişik şekilde yaymanın yöntemlerine bakmak lazım diye düşünüyorum. Yani böyle yatırımcı devamlı kaybede kaybede zaten bir milyonun altına falan indi.
Dolayısıyla biz İ M K B için
Enteresan bir durum var yani. Yani genişlemesi gereken bir borsa, büyümesi gereken bir yatırım ortamı büyümüyor yani.
İ M K B için olsa şöyle bir hani strateji ortaya koymamız gerekirse son birkaç dakikanın içerisindeyiz, yönetmenim uyarıyor. Düşüşler alım fırsatı, öyle mi? Ve burada endeks otuz kağıtları tercih edilmeli.
Öyle görünüyor yani altmış iki altmış üç. Ama yani bu şimdi savaşa girilir girilmez bu konuyu ben bilemem.
Evet.
Yani bu ama yani bu saatte bence yani Rusya ile Çin'le falan yani o iş olmaz gibime geliyor.
Bazı senaryoda şu anda öyle bir ihtimali öngörmüyoruz ama.
Başka şekilde bize müsaade ederler. Yani işte oraya top atarız, buraya bilmem ne yaparız. Bir takım yani kimselerin haddini bildiririz belki belli bir çapta ama büyük bir e, topyekün büyük bir işe ne bizim e, girmemiz e, bilmiyorum. Yani ekonomiyi mahvederiz gibime geliyor. Yani o zaman altmış altmış hikaye kalır öyle bir savaşta. E, doğru değil mi İsmet? Pardon Ahmet, Samet nasıl? Böyle bir durum vardı bugünlerde galiba <laughs> yeni moda. İnternette de böyle bir işler çıktı <laughs> bu zamanlar doğrulama babında. Ama e, dediğim gibi savaşa pek girmeyin.
Ben de diyorum Ahmet Mergen nereye bakıyor? <laughs>
E, doğru değil mi İsmet? <laughs> Yani, <laughs> yani e, yatırımcı açısından e, dediğim gibi yani altmış kısa vadede bakıyorlarsa altmış beş altmış altı binin e, iyi destek e, ama altmış beş binin altına gitmediği sürece biraz dursunlar.
Buradayım. <laughs> Peki.
altmış iki civarı alım gibi gözüküyor. altmışın altına ineceğini de tahmin etmiyorum bu ortamda. Savaş ayrı bir iş. Onu bilemem. Hele sıcak bir savaş o bayağı kötü olur Türkiye açısından.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Mergen katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
İyi günler, herkese bol kazançlar.
Teşekkürler. Kısa bir araya gidelim. Tekrar birlikte olacağız.